Yani dörtte birini atıyorsun, dörtte üçünü alıyorsun oradan yaklaşık olarak.
He.
Ama bak o şey daha ince ha. Farkında mısın Hüseyin? Kabuk.
Tarafa geçsin daha iyi görünüyor.
Bizim bildiğimiz şey naylonu mu? Şeker torbası naylonu mu?
Şu büyük naylonlar olur ya. Onlardan alayım keseyim ben bunu.
He, şu büyük e, yağmurdan korunmak için
Heh.
Kalınlık ne?
kullanılan naylon.
Heh.
Hmm.
Hüseyin.
Buyur.
Peki
Kalınlık ne? Hikmet hocama birkaç tane bu şeyinden, naylonundan ver arkadaş.
heh, şeyin e, aşı bandını tercih etme işinizde özel bir amaç var mı?
Ondan bul kes. Bu daha iyi.
Şu mu?
Evet evet.
Bunu sevmeyeyim ben.
Yani hmm, hmm.
Bana iş vermiyor bu. Uzun sürüyor bu bana.
Hüseyin. O naylonundan birkaç tane verir bana ya.
Verir verir canım bir de.
Ya veririm ben.
Evet. Aşı.
Ben bunu nasıl alırım biliyor musun?
He.
Varırım naylonu şöyle yoklarım kalınlığını şundan ver derim.
İşte o da ona göre şu naylondan veriyor sana.
Ha şu naylondan ver derim ben.
Soldaki üst üste geliyor. Sağdaki tam ağız ağza geliyor.
Evet.
Bir de bak yaptıklarımın açılmışları var. Büyük.
Ha.
Onları da çek.
Hı hı. Şey aşısı açmış olan.
Aha şurada bak.
Daha önceden yapılmış olan.
Hı hı.
Geçen yıl yaptım.
Hmm, anladım.
Bu yıl eşkin sürmüş.
Anladım.
Onu da şöyle bak şeyini çek yani.
Anladım.
İnternet atsı. Evet.
Atsın ya ben
Sen kaç yıldan beri yapıyorsun bu işi?
yirmi beş yıldan beri.
yirmi beş yıldan beri yapıyorsun.
Maşallah.
He.
Maşallah.
Tutturma oranın ne? Randıman.
Ben e, normal fidan verirsem bana yüzde doksanı tuttururum. Normal fidan dediğim fidan olacak yalnız.
Dediğin şekilde. Bunlar normale yakın mı?
Ya bunlar normala yakın da şu şekilde. Senin şu fidanların sıfır yani. Tutsa tutsa yüzde on tutar. Tutsa da çalışmaz yani.
Evet.
Kölge, güneş almıyor.
Güneş alacak. Fidan güneş alacak.
Bıçak, bıçağın altında fidan şey yapmıyor ki ne. Şöyle vurdun muydu? Ha şurada bir tane fidan aşıladım.
Şunları da yaban atma. Baştakiler iki tane. Hüseyin. Bak görüyor musun? Sündürdükçe sünüyor. Hikmet hocam yerinizde olsam ben o aralara adi cevizi dikerim.
Ha şeye mi diyorsun?
Evet.
E, kayıplarımıza mı diyorsun yoksa?
Kayıplara.
Ha.
Şimdi bak. Ceviz de dikersen fidan olarak adi dik. Adi de şu taze sürgünden dikme. Şu şekil olanlardan dik. Bunun çok faydası olur bak. Onu güneş yakar. Bunu yakmaz.
Hmm.
Diktiğin andan da fidanı kes.
Tabii tepesini kesmek.
He, tepeyi kes. Çok yüksek bırakma.
Aha adi dediniz şey diyorsun. C, e, ha,
Aşılanma.
Aşı,
İşte bunlara
aşılanmamış fidan diyorsun.
aşısız ceviz.
diyor.
Ha.
Ha bak.
Ceviz demiyorsun.
Ha.
Aha hocam şunu diyor.
Ha.
He.
Bak ha şöyle
Ha, ha, ha,
Ha
köy şeyle oldu.
ha.
şunları dik.
Ha.
Hmm.
He. Pişkin olsun çitil, şey olmasın. Böyle taze fidan olmasın. Gübreyi veriyor adam, veriyor veriyor. Gübreyle yetiştiriyor.
Evet.
Onu dikme. O çok şey yapmaz. O ne yapar? Tabandan açar. Ama bu, benim bu dediğimi yarı yerinden kestin miydi?
Hı.
Bundan eşkin çıkar, hemen vur tutar.
Anladım.
Bu çok önemli yani.
Anladım.
Yeter ki çitil pişkin olsun. O çitil bitmeye çok rahat biter.
Hüseyin şurada var mı da? Şunlara baktı.
Orada yok hocam ya.
Bir göz gezdir istersen edelim. Birkaç tane çay var. Neyse kafana göre ya. Eline buna sağlık.
Burada geçen senenin sürgününün bittiği yere bu yılın sürgününü yapıyorsunuz yani. Bu senenin sürgünü.
O fark etmez.
Yok eskiye de yaptı bak.
Fark etmez mi?
Ha, bak
Eskisine de yapıyor.
Fark etmiyor.
şuralarda hepsine de yaptım.
Bak ha şurada eskiye de yaptı.
Hmm.
Eskiye de yaptım, yeniye de yaptım.
Hmm.
Bak şöyle yaptım.
Evet. Bu eskiyeymiş, evet. Evet, bu eskiye yapılmış.
Ha, genelde taze sürgüne yaparsan daha randımanlı olur.
Aa, da, ya yıllık daha iyi olur diyorsun.
Ha, daha randımanlı olur.
Üst, üstünde de üç tane yaprak kalmış.
Tazesin ya. Hocam.
Şimdi şu var ya hocam.
Tepesi vurulmuş. Evet.
Bu elimde eşkinle bunun ikisi birbirine uyum sağlar.
Hmm.
Ama şu geçen yılki.
Evet.
Ha. Ondan dolayı bundan daha iyi uyum sağlar birbirine.
Hmm. Evet. Bu açanlar nerede demiştiniz?
Aha şurada.
Ha şu, şu şunlar mı?
Bak şunlar filan, şunları geçen yıl aşıladım bak.
Ha, ha, ha geçen senekiler şun.
Evet.
Bak geçen yıl bu zaman aşıladım.
Evet.
Bak bu hoca bunları yanlış kesik. Bunların kesimi şu şekil olur bak.
Düz olması lazım.
Düz olması gerek.
Şu şekil bak.
Burun buruk, burun bırakılmaması lazım.
Hıh.
Hmm.
Bu bunun içine alır.
Evet.
Çalışır.
Hmm.
İçine alır.
Hocam şunu da çek. Şu da benim aşım.
Hangisi?
Bak zamandan beri yarma aşı.
Evet. Ha, yarma mı?
Hı hı. Bak.
Evet. Ha, evet. Kökü sarılmış. Mahmut hocamın yarma aşısı.
Bunlar geçen yıl işte hocam bak. Bak şu üç tane.
Evet.
Şu, şu, şu. Şunlar geçen yıl.
Hmm.
Bak geçen yıl aşılar bunlar hocam.
Evet Mahmut hocam burada burun bırakmış. Bu sıkıntı.
He he siz yani biliyorum benim işlerimin ne olduğunu.
Burunu kapatmıyor, evet. Evet.